Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Evet, Perşembe günü yayınlanan Sermaye Piyasası Kurulu'nun bülteni ile birlikte Kayseri Şeker'in halka arz talep toplama tarihleri de belli oldu arkadaşlar. Yani onaylanmıştı. Bugün itibariyle halka arzla ilgili bütün detayları sizlere sunmaya çalışacağım. Evet, işlem kodu K Y S, satış fiyatı on altı nokta yirmi yedi, talep toplama tarihleri on, on bir, on iki Mayıs arkadaşlar. Ben açıkçası seçim sonrası bir talep toplama bekliyordum ama çünkü arıza, e, arz büyüklüğü de bir milyar yedi yüz yirmi dört milyon altı yüz yirmi binlik bir büyüklük var. E, fakat çarşamba, perşembe, cuma günü bu şirket yani Kayseri Şeker talep toplayacak. Bunu net olarak belirtelim. Baktığınız zaman F K oranları altı nokta otuz dokuz, P D yedi bir nokta elli üç oluyor. Arz sonrası tabii ki bu. Faaliyet alanı şeker üretimi, tohum ve gübre ticareti. İskonto oranı olarak da yüzde yirmi gösterilmiş ve katılım endeksine uygun arkadaşlar bu hisse. Baktığınız zaman bir milyar yedi yüz yirmi dört milyon altı yüz yirmi binlik halka arz büyüklüğünün sonucu şirket bir milyar altı yüz seksen sekiz milyon altmış beş bin net gelir elde edecek. Bunun yüzde elli beş altmışını işletme sermayesi, yüzde yirmi yirmi beşini entegrasyon, modernizasyon, yüzde on beş yirmisini güneş enerji santrali yatırımı, yüzde on on beşini Ar Ge faaliyetleri için kullanmayı düşünüyorlarmış. Taahhütler ne arkadaşlar? yüz altı milyon lot satılacak bu arada, büyük bir miktar. Yani yüz altı milyon lotla piyasaya giriyor Kayseri Şeker. Ve sermaye arttırma sistemiyle olacak. Fiyat istikrar işlemi planlanmaktadır arkadaşlar. Şirket bir yıl süreyle sermaye arttırımı gerçekleştirmeyecek. Şirket ortakları da altı ay boyunca pay satışı yapmayacaklarmış arkadaşlar. Yani tam olarak da net böyle küçük yatırımcıyı etkileyecek bir e, taahhütname yok. Dağıtım yöntemi bireysele eşit dağıtılacak. Nasıl dağıtılacak? yüzde altmış beş yurt içi bireysel yatırımcıya, yüzde yirmi beş yurt içi kurumsal yatırımcı, yüzde beş de yurt dışı kurumsal yatırımcı var. yüzde beş de grup çalışanlarına, daha çok bu, e, kooperatif üyelerine verilecek bir rakam bu yüzde beş. Yüz, ama bir küçük yatırımcılara yüzde altmış beşlik bir miktar var. Bu da oldukça önemli arkadaşlar. Baktığımız zaman yetmiş milyona yakın bir hisse yurt içi bireysel yatırımcıya dağıtılacak. Şimdi, e, bu yüz altı milyonluk hisse karşısında ve altmış sekiz milyon dokuz yüz binmiş bu arada dağıtılacak hisse sayısı bireysele.
bir milyon iki yüz bin katılımcı olursa dokuz yüz yirmi yedi dokuz yüz kırk üç liralık bir tutarda başvuru yapmanız gerekiyor elli yedi elli sekiz lot almak için. Fakat bir milyon iki yüz bin katılımcıdan fazla olması bekleniyor. Şuralara geçecek olursak yani bir milyon dört yüz bin lot olursa yedi yüz doksan yedi sekiz yüz on üç yani kırk dokuz elli lot arası bir dağıtım. bir milyon altı yüz bin katılımcı olursa kırk üç kırk dört lot olması gerekiyor. altı yüz doksan dokuz ile yedi yüz on beş lira arasında bir başvuru yapmanız lazım. bir milyon sekiz yüz bin yani özellikle katılım endeksine uygun olması dolayısıyla belki de bir milyon sekiz yüz bin lot, bir milyon sekiz yüz bin kişi katılabilir buna. otuz sekiz otuz dokuz lot ve altı yüz on sekiz altı yüz otuz dört lira arasında bir fiyat e, parayla buna katılabilirsiniz. Bana gelen içime doğan bu rakamlar arkadaşlar. E, tabii iki milyon kişi de başvurabilir. beş yüz elli üç lira, beş yüz altmış dokuz liralık bir başvuru. iki milyon iki yüz binlik de bir başvuru olabilir. otuz bir otuz iki lot düşebilir. beş yüz dört beş yüz yirmi lira. Yani burada baktığınız zaman eğer altı yüz doksan dokuz lira ve yedi yüz on beş lira gibi yedi yüz on beş liralık bir başvuru ile kırk üç kırk dört lota başvurduğunuzda maksimum derecede alıp alım yapabilirsiniz diye düşünüyorum Kayseri Şeker Fabrikası'ndan. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Ee, bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Halka arzlarla ilgili günlük tavan haberlerini her gün haberimizde, kanalımızda sizlere sunmaya çalışıyoruz. Halka arzlarla ilgili en ufak haberleri de vermeye çalışıyoruz. Bu şirketlerin kap bildirilerini sunmaya çalışıyoruz. Lütfen bu konuda bizlere yorumlarınızı, beğenilerinizle destek olunuz. Selamlar, saygılar.